Sevgili takipçilerim merhabalar. Tekrar Mehtap'ın Yemek Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında patlıcan kebabı yapacağım. Evet, gerekli olan malzemelerimiz kıymamız, patlıcanımız, kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz, domatesimiz, salçamız, tereyağımız, baharatlarımız, borcama ihtiyacımız var. Evet, şimdi ilk işlemi patlıcanları hemen doğramakla başlayalım. Patlıcanlarımızı 4 parmak kalınlığında hepsini bu şekilde doğruyoruz. Kesiyoruz. Kestikten sonra köftelerle arasına servis. Doğramış olduğumuz patlıcanlarımızı alıyoruz. Bir tane patlıcan, bir tane köfte. Bu şekilde tepsimize diziyoruz. Bir patlıcan, bir köfte. Evet. Bir patlıcan, bir köfte şeklinde tepsimize dizmeye devam ediyoruz. Bu işlemi köftelerimiz ve patlıcanlarımız bitene kadar devam ettiriyoruz. Evet, patlıcanlarımızı dizme işlemini bitirdik. Şimdi biberlerimizi kesiyoruz. Uçlarını alalım biberlerimizi. Onları da şöyle üstlerine kebaplarımızın yerleştirelim. Evet. Doğranmış domateslerimizi üstlerine şöyle dizelim. Kırmızı biberimiz var. Kırmızı biberimizi de aynı şekilde üzerine yerleştirelim. Şimdi tereyağımızı ufak ufak parçalar şeklinde keselim. Üzerine şöyle kebaplarımızın üzerine yerleştirelim. Salçamızı suyla açalım. Baharatların içine koyalım. Şöyle karıştıralım.
Evet, salçamızı iyice karıştıralım. Tuzumuzu da kebabımızın üzerine dökelim. Daha sonrasında karıştırdığımız salçamızın sosundan şöyle üzerine gezdirelim. Evet, bunu fırına verelim arkadaşlar. Evet, iyice üzerini kapadığımız kebabımızı fırına verdik. Pişmeye bırakıyoruz. Sevgili takipçilerim, kebabımızın yarım saat piştikten sonra üzerine de şöyle açalım. Görüyorsunuz, çok güzel oldu. Üstünü açalım. Bir yarım saatte böyle pişirelim lütfen. Şimdi fırının üstüne çıkarıyorum bunu. Üst kısmı. Yarım saatte böyle pişirelim. Evet sevgili dostlarım, kebabımız pişti. Fırından çıkartalım. Bakın çok güzel oldu. Evet. Evet. Yeni bir videonun sonuna geldik. Herkese afiyet olsun, sevgi saygıyla kalın arkadaşlar.